Memur ve emeklilerin enflasyona ezdirilmemesi için düzenlemeler devam ediyor. En son zam Ocak ayında yapılmıştı. Yeni düzenleme Temmuz'da.
Emekli maaşları ile ilgili düzenlemeler, memur maaşları ile ilgili Ocak ayında yaptığımız enflasyon artı refah payı gibi bütün düzenlemeler Türkiye'de demokratik sistemin toplumsal bakımdan temellerinin sağlamlaşması konusunda önemli adımlar niteliğindedir.
Vatandaş için iyidir tabii ya.
Yasa, devlet o gerekeni yapar. Enflasyona devlet hiçbir zaman bu halkını ezdirmez.
Valla gerekli zamlar yapılmasını istiyoruz. Hayat pahalılığı ortada. Destekliyoruz.
Normalinde iyi bir şey aslında, yükselse iyi olur.
Valla keşke hayırlısıyla da ne olursa o olsun.
Asgari ücrette 455 doların üzerinde düzenleme Ocak ayında yapılmıştı. Temmuz ayında 500 dolar bazında düzenleme bekleniyor.
Asgari ücret artışından memur ve emekli maaş zammına, bu konuda yılbaşında gerçekleştirdiğimiz çalışmaların devamını getireceğiz. Temmuz ayı için bu doğrultuda enflasyon farkı ve refah payı esasına dayanan hazırlıklarımız var.
Enflasyon bu seviyede kalırsa, eğer ki şu anki durumda kalırsa bu zam bayağı bir çalışanları rahatlatır gibime geliyor.
Normal şartlarda bugün 8500 TL iyi bir şey, maaş yani.
Asgari ücretle çalışıyorum.
Peki bu düzenleme sizin için nasıl olacak?
Vallahi iyi gelir.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kamuda çalışan 700 binden fazla işçinin Temmuz ayında gidilecek düzenlemeyle aylık en düşük 15 bin lira alacağını açıkladı.
Epeyce ayrıntısı bulunan bu toplu iş sözleşmesi çerçevesiyle refah payı dahil ücretlerde %45 zam yapıyoruz. Böylece en düşük kamu işçisi ücretinde 15.000 liraya çıkarıyoruz.
Ama şu durumda biraz yeterli olur gibime geliyor bana.
Enflasyon kötü ama kötü olsa da onu gidermeye çalışılıyor yani.
Bunu hiç uzatacak bir şey yok. Dün kamu işçilerine bir %40 verildi.